Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel, aynı zamanda da değişik bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde fotoğraflarına bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi şöyle ipimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle iki düğümle ipimizi sabitledik. Fazlalığımı alayım. Evet, şöyle zürafayla devam ediyorum. Şöyle bu zürafamı birazcık büyük yaptım. İçine geçiş yapıyorum. Şöyle içine geçtim. Bakın. Şöyle 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde 3 tane küçük pırpırımı oluşturdum. Şöyle ekranı biraz daha yakınlaştırayım. Evet, pırpırlarımı oluşturdum ve geriye dönüyorum. Şöyle tekrar geriye döndüm. Dönmüş olduğum pırpırımın içine şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Yani kenardan arttırma yapıyorum. Arttırmamı yaptım. Şöyle devam ediyorum. 2 3 oldu zürafa sayım. Tekrar buradaki pırpıra da bir tane daha şöyle alayım. Arttırma yapıyorum.
Evet, şöyle arttırmamı yaptım. Tekrardan geriye dönüyorum. İpimi düzeltiyorum. Tekrar buradan bir tane arttırma yapıyorum. Şöyle ipimi düzelttim. Tekrar zürafa yapıyoruz. Şöyle 3 oldu. 4. Tekrar buraya bir tane daha arttırma yapıyorum. Şuraya bakın. Şöyle arttırmamı yaptım. Zürafa sayım 5 oldu. Şimdi en son yapmış olduğum zürafama şöyle geçiyorum. Zürafama geçtim. Buradan da bir iki tane zürafa atlayıp üçüncüye iniyorum. Şöyle ipimi düzeltiyorum. Tekrar buraya çıkıyorum. Şöyle ipimizi düzeltiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bakın bu şekilde. Şurayı düzeltelim. Evet. Şimdi buraya şöyle pırpır yapacağım. Şu boyda yeterlidir. 3 tane pırpır yapacağız. 2 ve 3. 3 tane pırpırımı oluşturdum. Şöyle aynı zürafanın içine iniyorum. Bu şekilde aşağıya indim ve burayı bitirdim. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Arası için. 2, şöyle 3, şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane boş zürafa yaptım arası için. Tekrar şöyle bir tane daha zürafa yapıyorum. Bunu şöyle birazcık büyük tutuyoruz. Yani diğerlerinden bir tık büyük diyelim. Ve tekrar içine geçiyorum.
Yine burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da yapacağım. Ben şimdi alt kısmına birazcık yapayım, anlaşılır olsun. Daha sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmına biraz yaptım, anlaşılır olsun diye. Şimdi devam edeceğiz üst kısmıyla. Ben şöyle iplerimi renk renk kullanacağım. Şöyle su yeşilini aldım. Buradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Evet, ipimi sabitledim. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Çeviriyorum. Şöyle ikinci katı yaptım. Tekrar çeviriyorum. Çevirmeden yapabiliyorsanız çevirmeden de yapabilirsiniz. Ama bana göre Keloğlan çevrilerek daha güzel yapılıyor. Yani daha muntazam oluyor. Devam ediyoruz. Şöyle üçüncü sıramı yaptım. Tekrar şöyle dördüncüyü yaptım. Şöyle düzeltiyorum. 5 oldu. Şuradaki ipimi alacağım artık. Şöyle ilk Keloğlanımızı 5 sıradan oluşturduk. Hemen şuradakine geçiyorum. Arada şöyle biraz mesafe bırakacağım. Şöyle araya birazcık mesafe bırakıyoruz ki buradakini bir tık daha büyük yapacağımız için buradakine değmesin. Anlaşılır olsun yani. Şöyle yine aynı yerden geçtim. Bir tane pırpır oluşturdum buraya. Çeviriyorum. Yani iplerimizin sırasını ve ortadakinde daha çok yapacağız. Şöyle 3 oldu. 4 5 oldu.
Şöyle 6. Burayı düzelteceğiz daha sonra. Şöyle ipimi düzeltiyorum. Evet, bakın buradaki iplerin sırası 5, buradaki 7. Şimdi tekrar şuradaki pırpırıma geçeceğim. Bakın arada bayağı mesafe bırakmıştık. Şu an buradaki keloğlanımızı yaptıktan sonra burada çok fazla mesafe kalmadı. Şimdi şuraya geçiyorum. Bakın şuradaki pırpırıma geçtim. Şöyle tekrar mesafeyi ayarlıyorum. Şurayı da şöyle düzelteceğiz keloğlanımızı bitirdikten sonra. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şöyle ilk önce bir tane küçük pırpırımı oluşturdum. Tekrar şöyle devam ediyorum. İkinci sıramı yaptım. Şöyle 3, 4 oldu. Evet, devam ediyorum. Şöyle 5, burada 2 düğüm atıyorum. İpimizi keseceğiz. İpimi buradan kesiyorum. Şurayı da düzeltiyoruz. Evet, şimdi modelimiz bu şekilde. Ben şimdi diğerlerini de yapayım. Bakalım renk renk nasıl olacak. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Bakın şöyle renk renk gayet güzel oldu. Şeker gibi oldu. Bu model her renkte bence düz tülbente çok güzel yakışır. Şöyle üzerindeki keloğlanları renk renk yaparsanız çok da güzel olur diye düşünüyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Başta da dediğim gibi modelin detaylı fotoğrafını Instagram hesabımda görebilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.